Gerek okul çağındaki öğrencilerin, gerekse hayat boyu öğrenme kapsamında yer alan her yaştan vatandaşımızın istifade etmesi için Niğde Altunhisar Kop Hayal Kütüphanesi, Altunhisar Halk Eğitim Merkezi'nde açıldı. Bünyesinde astronomi ve havacılık, fen bilimleri, sıfır atık ve yazarlık eğitimi gibi farklı atölyelerin bulunduğu kütüphane, özellikle havacılık ve uzay alanına meraklı öğrencilerimizin uğrak yeri haline gelmiş durumda.
Hayal Kütüphanemiz bize mikroskoptan teleskopa kadar birçok alanda gelişmiş eğitim materyalleri sunuyor. Burada okulda gördüğümüz teorik dersleri pratik ve uygulamalarla pekiştirme imkanı buluyoruz.
Artırılmış gerçeklik ve gelişmiş eğitim materyalleriyle sunduğu eğitim imkanları sayesinde öğrencilerde heyecan uyandıran Hayal Kütüphanesi bir uçuş simülatör programına da sahip. Çevrim içi desteği sayesinde gerçek harita ve zaman dilimi seçenekleri de sunan program, öğrencilere uçuş ve drone kullanma tecrübesi yaşatıyor. Kütüphanede tıbba ve yazarlığa ilgi duyan öğrencilerimizi de zengin bir içerik bekliyor.
Teşekkür ederiz.